Bu arada kalenin ismine bakmadık galiba. Aynı kale bence. Hapta gözükmüyor.
The middle siege tower is preparing to advance.
The battering ram will now advance.
The left siege tower is preparing to advance.
Beyler en sola yürüyün. Ve onun için zaten.
The middle siege tower is advancing.
En sola geçmem gerek.
The right siege tower is advancing.
The battering ram will now advance.
Topları kırmış hacı burada. Ne? Top kalmamış burada, haberiniz olsun.
The left siege tower is advancing.
Kendiğinden oradan nasıl yetişecek? Yeşil mi o? Hadi bakalım. Tamam. Tam söylüyordum da çok heyecanlısın belki. Evet. Akrep çünkü seni kıramıyor. Düşüyor baltalı karga. Koş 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 koş. Aynı yönden dalınmaz baltalı kargıya.
The battering ram has reached the gates.
At.
The middle siege tower has reached the wall.
Güzel. Kule dayandı. Çekin birimlerinizi çekin.
Your gate has been right siege tower has reached the walls.
Destroyed.
The left siege tower has reached the walls.
Oraya mı gidiyorum birim çekmeye? Ben C'ye basın anlamında da değil. Güverin kurmuşlar. Direkt sola döndüm. Dikkat et Zülfikar. Ve yem çekeceğim. Yem çekeceğim. Hop.
Trap atacağım. Kim attı? Biri attı. Ben atmadım. Hayır mı? Evet, yanlış attı çünkü ben öyle atmam. Düzlüğe çekin onları. Allah kahretsin. Trap atamayacağız. Düzlüğe çekmemiz lazım beyler. Heh, orada tutmamız lazım. 4, 3, 2, 1. Dağıtamazsın orayı. Çok kalabalık. Şimdi dağılacak orası. İşte bu. Güzel. İyi vurduk. Oh. Ölmediler çok da. 25 bin. Dedenin sahibini keselim. Ah be, aldım da düşürdü ya. Öleceğim öleceğim. Oh. Ah cirit cirit. İkiye bastı en yakındakini otomatik. Bir trap daha Orantes oraya. Çabuk. O uzun kılıç ölmeden trap atman lazım. Ölünce birimi geri çekecekler. İyi, bizimkiler kuleyi dayamış, A'yı zorlayacak. Savaş orada gerekiyorsa birimler senin üstünde kalsın. Heh, çok iyi. Çok iyi. Bizimkiler de bir girse bekliyorlar ya. Benim Paladin'im var. Geliyorum yine. Beyler hadi seri ve sur üstü. Bizimkilerin daha niyeti yok. Tamam, bekliyoruz o zaman. Okçu var Ali solunda. Alıp atsana aşağı. Sen de mi ok? Aldım şunu. Heh. Tamam. Gidiyorum ben şuna. Ama ben ultimi harcadım beyler ya. Yalandan. Aşağı atladım. At vurdular lan aşağıya. 2. 1. Ah be, öldüm ya. Şu adamın kafaya atlasam öldürecek. Ben şanslı günde değilsin. Yapamıyorum. Benim paladinleri çekmiyorum. Yanınızdakiler benim paladinler. Bitince söyleyin de o zaman geri çekeyim. Bitti galiba.
Your unit is retreating.
Tamam. Aa, misket geliyormuş lan. Evet. A'nın sol kuleden basalım. Yani bizimkiler bayağı bir beceriksiz.
Yani sağdan soldan gidiyor. Niye beceremiyorlar? Oradan basarsanız direkt alırsınız. Gerçi sağdan da bizimkileri arkalayan var. Çabuk gitmeniz lazım. Hacı bir daha Paladin'le. Yok. Dandik birim var.
Get into position! After me! Get going!
Ya da atlı uçak mı var? Gelsin şu paralı askerlerimiz. Ha nasıl ya? Lan kargı bırak la. Beyler yardım. Yardım. Trap yazın. Trap yazın. Çok beceriksiz bir takımla karşı karşıyayız. Yani ilgilenmiyor abi. Abi yok. Gene alamadılar. Şimdi işte B'ye baskıya biz gidiyoruz. Gene olmuyor. İşte A'ya gidelim. Ne yapalım yani? Bütün birimleri harcayacağız gibi gözüküyor. Paladin alıyorum.
Get into position! Hurry up!
Yarısı sağ.
After me!
Şimdi taktın o birimi ha yani. Abi eskiden daha güzeldi. Benim ana birimim oydu da Lanskeş çıkınca bıraktım.
Get into position! Units, assemble!
Hadi köylü var içeride. Madem hadi getir bak. Tam kalkansız birim var. Azap geldi. Dalın dalın kaçmayın. Hani sen kaçarsan ben kaçarsam kim kesecek onu? Hadi. Tamam bak hepsini erittik. Oo iki tane kilim vardı çaldılar ya. Bak ya nasıl şarj atıyorlar görüyor musun boşa? La adamlar sağ tarafınızda. Şarj yedim. Ata binin binin zıplayın beyler boş durmayın. Vurdum Paladin gene oraya. 100 oldular. Arkalarından intihara dalayım mı? Demir biçici getirdi gene aynı adam var ya. Dalıyorum ben beyler arkalarına. Shenji var biliyor musun?
Kenji'ye daldım. Yeni arkalamışlar ki sizi. Bak adam ikmale gidiyor gidiyor alıyor gene arkalıyor. Bak dalın içeri, A'ya dalın çabuk. Heh. Dalın abi, adamların yarı canı var. İçine dalın oranın. Bak merdiven ağzını görmüyor musunuz? Ama inmeyin merdivenden aman ha. Merdivenden inmeden arkanızı dönüp gideceksiniz. İnerseniz birimleriniz kalanlar ölür. Şimdi hacı at gezdiriyorlar. Ben en solda doğacağım. İnme inme. At geziyor. Tam şurada at var. Şimdi B'nin en soldan oynamamız lazım. Biz çok birim harcadık çünkü oraya alana kadar. Baksana bir tek şey kaldı bende, Mado. Ben birim seçemedim de öyle lafa dalınca şey oldu. İlk çıkanı seçtim karşıma. Bende okçu mokçu yok mesela.
We captured a point.
Sol tura destek lazım beyler. Aman. Beyler sola gelin sola. Solda bekliyorum sizi. B'ye ineceğim, inemiyorum. Tamam. Aşağı ineceğim. Yine baskın olacak biliyor musun? Şu ikmale bak da almamız lazım. Birkaç tüfekçi var orada. Tamam dal işte, neyini bekliyorsun? En iyi dalacağı yer. Selam. Bak okçu var burada. Daldım. Bak. Aldım okçuyu. İsteyen varsa ikmalde kessin. Heh, adama nasip oldu.
Our team has captured point B. We captured a point.
Şimdi beyler bir madoğum var. Ben öyle hemen basamam. Biraz bekleyeceğim. Akrebi keser keser.
As you command. Fully ready for battle. As you command.
Stand ready.
Quick,
Close order.
Bizim adamlar mı? Oynamıyorlar yani. Oha! Zülfikar onları bırak da şu karşıda balista filan onun infosunu verseydin ateş yerine. Aşağıya baksana, adam canımızı okuyacaktı. Kaç tane şey var orada. Yuh. Evet gördüm. Yüzden giremeyiz beyler. Dur üstüne geleyim mi müsaitse yanına? Madon var. Bekle geliyorum. Bekle gitme. Gitme dön geri. Yapma ya. Bak çok tez canlısın hacı. Mado ile geliyorum lan. Komple kese kese giderdik. Bak trap at okçulara. Bak trap'i gördün mü? Traplik yeri. Okçulara bak yukarıda. Ben oraya Mado ile geleceğim. Okçular arkadan kesecek bizi. Bak kaçıyorlar. Ölüyor mu ya? Demir biçici var. Bilmem ne var. Evet. O okçulara trap yok mu sende? Ha attın sen. Bütün madolarım gitti böyle. Hem de hiç iş yapmadan gitti. Bile bile çıktım oraya. Adam buraya top kurmuş. Dişin arasında sağa sola çevirelim. Ha değil mi? Dur şunu kırayım. Kırdım. Balista var. Base'e giriyoruz ha. Burayı da kıralım. Güzel. Aha. Lan adamlar geldi beni aşağı attı lan. Terbiyesiz. Köpek de aşağı atladı. Lan böyle bir şey var mı bunun? Dur şuradan bir karga alayım. Buyurun. Okçu karga. Tamam canım benim de orada bu. ReDKit bırak da ben kullanayım. Canın çok. Gitsene içeri kısa kılıç. Gördüm sıktım. Öldüler mi? Öldüler evet. Atlar mı geldi lan? Atlar bizim mi? Adam kısa kılıç bizim mevcut da az değil. Geçmiş şuralara bekliyor ya. Hacı sen gireceksin önce. 4.5 ama alırsa İnşallah adam yukarı okçu koymuş.
Alanlar. Havan sıkıyor adam.
Our team is about to capture the final flag.
Adam havan Oha, bizim solda mor havan var, bilmem ne var. Beyler adama bak ya. Adam geldi bizim havanları kullanıyor. Arkanıza bir bakın. Güzel, canları bitti. Kargının margının hepsinin canı bitti. Havan sıkıyor adam. Çok kötü havan sıkıyor. Şu tutar mı da? Base'in onlara doğru girmeyin. Lan biri şarj vurdu. Bizim adama vurdum. Dur kapı ağzına sıkacağım. Çok iyi oldu ya. Dur bunu da koyduk. Bakalım bu videoyu da yüklesek mi? Ama aynı kale ya. Evet. Kaydı bitirelim.